Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte PK XD'ye gelen kuromi güncellemesini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce küçük bir duyuru geçmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir aydır YouTube'da yoktum. Bunun sebebini topluluktan söylemiştim fakat görmeyenler için tekrar söyleyeyim. Başta hastaydım. İlk hafta ondan video yapamadım. Sonra şey olayları çıktı, yazılı çıktı. Sonra onlar bir hafta sonrasına ertelendi, bir hafta öncesine alındı falan. Orada bir karışıklık oldu biliyorsunuz. O sınavlardan dolayı falan video atamadım. Gerçekten bu bir aylık kesinti için sizlerden çok çok özür diliyorum. Ama artık bu ara tatil sürecinden itibaren de bu video çekme düzenlerini artık oturtmak için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Yani artık size böyle gerçekten arada çok uçuk aralıklı zamanlarda video yapmak istemiyorum. Neyse, isterseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ben de şu sıralar pek PK XD'ye giremediğim için ben de pek bilmiyorum. Yani kuromi güncellemesi yeni mi geldi yoksa geleli bayağı olduğunu bilmiyorum ama ben size yine de güncellemeyi göstereceğim. Burada öncelikle güçlü acemi paketi gelmiş. Oyuna yeni başlayanlar için gerçekten oldukça güzel bir paket. Hem ev, kıyafet, mobilya, hayvan, elmas, altın her şeyin olduğu gayet güzel bir paket ve sadece de 3 TL. Oyuna yeni başlayanlar için güzel bir seçim olabilir. Sonra onun yanında da Punk Tek Boynuz adlı bir pet var. O da 8 liraymış. Sonra bakıyorum burada Kuromi'nin scooter'ı, Kuromi'nin süper paketi diye burada bir komple kuromi kısmı var. Burada gördüğünüz gibi Kuromi'ye özel kıyafet, Kuromi'nin şapkası, banyo seti, sonra gene bir banyo paketi, mutfak paketi, yatak odası paketi ve bütün mobilyalarının olduğu bir paket var. Sonra onun Kuromi'nin evi var ve bütün hepsini içeren de bir paket var anladığım kadarıyla. Gerçekten bayağı güzel paketler arkadaşlar. Ki Kuromi'yi sevenler için bu özellikle ayrıyetten güzel bir şey. Ben de şimdi buradaki paketlerden Kuromi'nin şapkası ve kötü kahkahayı satın almak istiyorum. Şu şapka gerçekten bayağı güzel görünüyor. Bunu hemen alacağım. Ve aldım arkadaşlar. Onun yanında da şöyle de bir kötü kahkaha isimli bir hareket varmış. Bunu da hemen 10 elmas vererek alacağım. Ve bunu da aldım arkadaşlar. Birazdan onları inceleriz. Şimdi aşağı iniyorum ve tabii Kuromi'nin paketi gelince bütün Hello Kitty paketleri de geri geldi. Buradan Hello Kitty'nin klasik evini alabilirsiniz. Şef tarzı Hello Kitty kıyafetleri var. Sonra Hello Kitty değil, bütün Hello Kitty'deki karakterlerin olduğu kıyafet paketleri var. Bunları alabiliyoruz.
Sonra burada Keroppi'nin olsun, Bets'in olsun. Onların hep böyle setleri, mobilyaları falan hepsi geldi. Bunlar da uzun zamandır oyuna eklenmeyen ve gelmesini çok istediğim paketlerde gelmeleri gerçekten çok çok güzel olmuş. Sonra onun dışında burada aynı zamanda Hello Kitty'nin mobilyalarının ve burger evinin olduğu bir paket var. Burada biraz daha aşağı indiğimizde adminin eşyaları var burada. Bunlar da bayağı güzel. Şöyle popüler erkek kardeş kıyafeti falan var. Ben de bunu belki ilerleyen videolarda alabilirim. Şu an kararsızım. Birazcık düşüneceğim bunu. O yüzden alırsam zaten bir sonraki videoda büyük ihtimalle alırım. Sonra buradan aşağı iniyoruz. Admin'in özel kanatları var. 9 liraya alabildiğimiz. Bu da gerçekten bayağı iyi bir kanat. Sonra admin'in savaş zırhı, admin'in uzay gemisi, admin'in motosikleti ve ada paketinin olduğu gerçekten bütün admin'in eşyaları var. Burada büyük Gogos paketi diye bir şey var arkadaşlar. Bu büyük Gogos'un olayı da şu arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Gogos diye bir oyuncak şeyi var. Firması var yurt dışında. Ve bunlar da PKXD'nin şeylerini yapmış, figürlerini yapmış. Öyle bir sponsorlukları var. Bu yüzden de buna özel oyuna da böyle pet podlar eklemişler. Burada da 25 elması alabileceğiniz güzel pet podlar var ve ayrıca bu Gogos posterlerini alabiliyorsunuz 4,5 liraya. Bu da böyle bir paket. Burada devasa parkur paketi var. Parkur evinde artı bir sürü parkur eşyasının o beraberinde olduğu bir paket. Onun dışında bakıyorum unuttuğum bir şey olmaması adına. Burada eğitmen görünümü var. Burada 20.000 altın alabildiğiniz. Burada da bayağı bir kıyafet var. Ben bunu almayacağım çünkü zaten sanırım bende buradaki eşyaların hepsi var ama eğer sizde yoksa gerçekten çok çok uyguna getiriyorsunuz bu şekilde. Sonra sahilde bile şık paketleri hala duruyor. Almak istiyorsanız buradaki mobilyaları bunu da kaçırmayın derim. Onun dışında şöyle bakıyorum. Tüyler ürpertici ögeler var. Pırıltı cazibesi, zarif tarz gibi kıyafetler hala duruyor. Onun dışında bakıyorum. Neler var? Yıldız kutusu arkadaşlar altınla satılıyor şu anda. Ve gerçekten içerisindeki eşyalar da çok güzel. Bence altın biriktirilerek alabilecek güzel bir kutu. Ben de bunu hatta şu an alsam mı diye bakıyorum da sonra ben bunu şey yaparak alayım. 25.000 altın biriktirerek alayım. Öyle daha mantıklı oluyor. Sonra unuttuğum bir şey var mı diye kontrol ediyorum ama yok galiba. Yani burada partiye özel bir takımda mobilyalar varmış arkadaşlar altınlı.
Burada da bütün paketleri tek tek gösteriyor. Burada da hep size anlattığım paketler var. Sonra arkadaşlar oyuna eklenen şöyle bir şey var. Fashion Star etkinliği gelmiş ve üzerinde böyle Hello Kitty'deki karakterler var. Buna bir girelim. Normal Fashion Star'ın aynısı mı yoksa şey mi bilmiyorum. Hello Kitty temalı özel bir şeyler var mı? Pek bir fikrim yok. Hemen onu da bir bakalım sizlerle. Şimdilik tam şey gibi duruyor diyecektim. Aynısı gibi duruyor diyecektim. Tahmin ettiğim gibi böyle Hello Kitty, Kuromi'ye falan özel bir şey gelmiş. Burada da böyle rock temalı bir şey yapabiliyormuşuz. Ben burada şeye bakacağım arkadaşlar. Mesela bunları ayrı ayrı alsam ben bunları satın alabilir miyim elmaslı bir şekilde? Onu bir denemek istiyorum açıkçası. Temamızda rock konseriymiş. Test etmek için o açıdan güzel bir şey olabilir. Mesela biz bunları para vermek yerine şey olarak alabilir miyiz? Elmas falan alabilme gibi bir şansımız var mı acaba? Onu çok merak ettim. Ben şöyle mesela ben Kuromi'nin eşyalarını alıyorum şu anda. Şöyle yüzümü, ten rengimi vesaire değiştireceğim. Mesela şöyle rock için şu yüz bence gayet ideal. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım şu anda. Eğer sesim değişik çıkıyorsa lütfen kusuruma bakmayın. Şöyle saç olarak da şu klasik saçımı takayım. Rengi bu şekilde iyi bence. Evet, ten rengi kısmına da geldik hemen buradan. Ten rengimizi değiştirelim. Şöyle yapalım. Animasyon olarak ne yapabiliriz? Bu klasik animasyon kalabilir bence. Çok da fark etmez. Ay. Şimdi de o az önceki şey işte denediğimiz şey için bir tane de Reds'ti galiba adı. Onun kulaklığını al takayım. Evet, hazırız arkadaşlar. Şuradaki süre bittikten sonra bir deneyelim bakalım bunları para vermek yerine elmasla falan satın alabiliyor muymuşuz? Ve bunu denemiş oluyoruz ama aynı zamanda da bu sayede temasına da bence gayet uymuş olduk yani. Gayet güzel oldu. Şimdi sürenin bitmesini bekleyelim. Ve arkadaşlar süre bitti. Şimdi bakalım şöyle kimler neler yapmış. Ben şu Francisca'yı beğendim en çok ama şu Ahmet'in de temaya uygun. Neyse ben şu Francisca'ya oy vereceğim. Bakalım kim kazanacak. Ben bu şeylerde genelde hiç kazanamıyorum ama bir bakalım. Belki kazanırız bu sefer.
Evet, açıklanıyor. Bakalım kim kazanacak? Kazananlar seçiliyor ve herkes kazandı. Evet, bu da değişik bir şey oldu da neden Kuromi'nin Brad'si kulaklığı yerine klasik kulaklık gözüküyor burada. Evet, sanırım sorumuzun cevabını aldık arkadaşlar. Satın alamıyormuşuz. Yani bu şekilde bu etkinliğin yanında da artık Hello Kitty eşyalarını kullanabiliyoruz bu güncellemeye özel. Onun dışında Fashion Star'da farklı bir şey yok. Ve böyle bir tane de çıkartma aldık Fashion Star'a katıldığımız için. Bir Kuromi, Hello Kitty Keropi veya Besmero eşyası kullanarak Fashion Star maçı kazanınca böyle bir çıkartma kazanıyormuşuz. Neyse, böyle de bir çıkartmayı kazanmış olduk bilmeden. Güzel oldu. Ben şöyle petimiz de büyümüş. Hemen onu da büyütelim. Ya arkadaşlar şeyi unuttuk. Kuromi'nin şapkasını vesaire deneyecektik. Onlar hemen şimdi aklıma geldi. Hemen bir Kuromi'nin şapkasını ve o aldığımız hareketi deneyelim arkadaşlar. Evet, şöyle hemen Kuromi'nin şapkasını takalım ve gerçekten oldukça şık bir şapka arkadaşlar. Ben açıkçası çok beğendim. Hemen şöyle o özel hareketi de bir deneyelim bakalım bundan nasıl görünecek. O da neredeymiş bakalım. Burada. Bu şekilde gülüş efekti. Bu da oldukça güzel bir hareket arkadaşlar. Şimdi isterseniz yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone olmadıysanız aşağıdan da kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.